Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi militerinin üstünden geçtiği için
Oraya bomba atıp çıktım.
ya gelenler var. Dur, sıkıştım ben burada.
Bırakın çıksınlar yukarıya. Lan niye atladınız?
Dürbün isteyen var mı beyler? Dürbün isteyen var mı beyler?
Drop'a gidelim drop'a.
Dürbün şöyle üç x attım buraya. Uzatılmış şarjör.
Nerede üç x?
Beyler. Şurada benim yanımda gel. Aldın mı? Bak uzatılmış şarjör. Şöyle.
üç x'i kim aldı? Sağdan soldan basacağız artık. Arkadan da ateş ediyorlar bir yerden.
İlk şu üç katlı evi mi bassak? Basıyoruz mu?
Bakıyorum üç katlıya da.
Tamam, yanaşalım madem ya.
Enemies ahead!
Aa, koşan var. Üç, üç katlıya koşan var. Hadi basalım.
Tamam, bir tanesi bayıldı.
O arkadan deniyor biri. Ben kaçtım.
Ben göremedim.
Ben burada öldürdüm şunları.
Tamam, sen ona sık, ben Harun'u kaldırıyorum. Şu arkadakini temizleyin, şu arkadakini ya.
Beyler gelin benim olduğum yere.
Ulan nereden vuruyor piç ya? O iki yüz kırk dokuzu vurdunuz mu?
Yok. Yok.
Dur ben canımı toplayayım. Harun düşürdü bu.
Enemies ahead! Enemies ahead!
O evde mi?
Ben yanaşıyorum ya. Eyvah.
Oo gel gel bana gel bana gel bana gel. Üç kişi var o evin içinde. İki numara gittin mi sen?
Dur dur. Ben bizim ileridekiler...
Az önceki olduğumuz evdeyim.
Tamam tamam.
Gel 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 onu kaldırdı, gel bana gel. Arka kapıdan gel. Şu an görüyorum adamları, gel. Gel.
Tamam dur.
Dur çıkma yukarı.
Ben bir...
Yukarı çıkma, şu an görüyorum adamı.
Ben bizim diğer adamlar bayılmıştır diye şey yaptım mı?
Yok yok. Yukarı, ileriden karşıdan beni vurdu.
Dur dur çıksana ben bir bakalım. Eyvah.
Beyler yetişin.
Orospu çocuğu ya.
Beyler yetişin.
Dur geliyorum.
Ben birini bayılttım ya.
Abi adam
Beyler bizi yakalayın.
seni yakalayacağız da nasıl yakalayacağım onu düşünüyorum.
Adam yukarıda bak iki numara.
Dur ben seni kaldırayım.
Adam bir üst katında.
Alan.
Eyvallah.
Şş, alanda kalacağız yalnız. Ben şunu vurayım.
Dikkat et. Dikkat et onun arkadaşı var.
Ah ben de bayıldım ya.
İki numara çok iyi. Abi sağdaki katta.
Oo.
Sağdaki sağda sağda hemen sağda.
Gir gir oradan.
Abi git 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 git. Adamın canı.
Alana koş alana. Alana koş. Ha dur daha zaman
Dur bir dakika daha var.
Lootunu yapsın ya, lootunu yapsın.
varmış. Aynen zaman varmış. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.